Fazıl Say, tanırsın Fazıl'ı.
Hı?
Yakın dostumuz, arkadaşımız.
Herhalde tanıyoruz ve çok seviyorum.
Ben de çok severim. Ee,
Tamamen Made in Turkey diye yazıyor ya, Made in Turkey.
aynen. Evet.
Yani tabii oraya gidip okuyanları, okutulanları, okutanları, burs verenleri hiç kınadığımı zannetmeyin, helal olsun. Yani Cumhuriyetimizin fakir zamanında bile birkaç çocuğu gönderdiler konservatuarlara. İdil Biret gibi gerçekten kabiliyetli insanlar.
Sunakan gibi, Dilbirek gibi.
Sunakan, şey Ayla babasının parasıyla gitti Behçet Hoca'nın.
Babasının parasıyla gitti o. Ayla Erduran.
Evet, yani Ayla Erduran. Ve o tabii ama yani müthiş bir şeyler onlar. Bu, bu ise tamamen becerikli, rahmetli anasının gayretleri, babası zaten musiki hocamız.
Kendi becerisiyle. Babasının da.
Ee, onların şeysiyle Ankara Devlet Konservatuvarı. Yani kendi disiplinini kendi kurarak çalışan bir bebe.
Aynen öyle.
Ve bugün e, dünyada efendime söyleyeyim bunun fanları var. Yüzler, binler.
Binler, on binler.
Ben onu ilk Tel Aviv'de dinlediğimde bundan yirmi sene evvel korktum. Salon Rusya Yahudisi bir takımla dolu. Onlar iyi müzisyendir.
İyi bilirler bu işi.
Bunu dedim ne olacak Allah biliyor. Zubin Mehta'ydı. Fakat efendim herif bir Mozart piyano konçerto çıkardı. Allah yani.
Kaç yaşında o zaman?
Valla daha yirmilerin falan böyle.
De. Yirmilerin başında.
Evet yani birbirine girdi ortalık ve demişti ki Ankara'daki İsrail Büyükelçisi'nin eşi de orada, meşhur bir çocuk yazarıdır o. Ben dedi bunu dinledim iki gün evvel, caz piyanosunu dinledim dedi. Bu, tamam dedi, oradan söyledi bana. Belli yani. Sonra muhtelif yerlerde gördüm, millet hakikaten ayaklarda alkışlıyor. Sırf dinleyiciler değil. Yani sırf bunun için çalışan, böyle bilmem nereden kalkıp gelen violonselist, çelist, orkestra şefleri, bestelerini çalmaya kalkanlar falan, yani kalk çalı icra edenler. Böyle bir meşhur adam. Yani dedim ki bu bizim bizim memleketimizin Paderewski'si bu dedim.
Herhalde o düzeye gelmiş ilk Türk piyanist galiba, değil mi?
Yani ortalığı kırıyor.
Şimdi sen onu Paderewski yaparsan, <laughs> Paderewski,
Ben Paderewski yapıyorum da burası Polonya değil.
ha şimdi
Mesele bu. Sonra günün birinde e, sizin meslekten birkaç arkadaş.
şimdi an, Paderewski bilmeyenleri bir anlat. Paderewski'nin önemi nedir ve Paderewski ne olmuştur?
Paderewski biliyorsunuz Polonya'nın büyük büyük besteci ama aslında piyanist.
Bestecisi ama başka?
Müthiş bir icra.
Başka?
İnsanları şey yapıyor ve sonunda tabii Polonya kuruldu. Pilsudski Marşal bunu Cumhurbaşkanlığına şey gösterdi, aday.
Aday gösterdi.
Bir müddet yaptı ve gene konsertosunun başına döndü.
Bıraktı. Kısa bir hayatı bıraktı.
Şimdi bu tabii çok önemli bir şey yani.
Yani senin Cumhurbaşkanı adayın Fazıl Say mı?
Yani işte orada ne bileyim tabii o zaman için kadınlar hiç düşünülmezdi ama Maria Curie Skłodowska var değil mi Paris'te?
Evet.
İki tane elemanın buluşu kocası Pierre'le birlikte falan. Ee, böyle bir devir Polonya için ve sonu da biliyorsun feci bir kazayla bitti yani. Naziler girdi falan. Şimdi böyle bir bizde de var işte bir Paderewski de bura Polonya ne zaman olur?
Öyle bir Polonya'dan bahsediyorum.
Yani Polonya olmamız için kötü bir şey ama yani üç devletin işgaline mi uğramamız lazım?
Lazım.
Çok e, şey sizin takımdan birileri bu İlber Ortaylı'yı Cumhurbaşkanı adayı göstermiş. E bari kendini göstereydi ho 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 diye programın birinde.
Evet, aynen öyle. Şimdi bak Fazıl çıktı, Fazıl çıktı dedi ki benim Cumhurbaşkanıyım İlber Ortaylı, Ersan Şen, birini daha söyledi.
Ne ayıp şey ya. He. He. Birini söyledi.
Üç kişiyi söyledi ama ikisi önce seni söyledi.
Özgür, Özgür. Öyle mühim değil.
Ondan sonra saldırı.
Mühim değil bu.
Ama şimdi senin Cumhurbaşkanı adayın da
Adama bunun için kendini gösterdin. Ho ho ho. Yani birader siz kim oluyorsunuz? Yani insanların alkışladığı bir adamı bu şekilde yargılamak için. Ben öyle düşünmüyorum şu sebepten diye ciddi bir saygıyla diyebilirsin ama e, yani böyleleri de var.
diyebilirsin.
Fakat bu, bu böyle bir yere oturdum, mikrofon buldum, kamera buldum veya sütuna geçtim diye kendine ağzına geleni söylemek ve her şeyi yapmak, ay yok bu tahammül edilmez.
Ağzına geleni edepsizce.
Yani buna tahammül etmek için çok fazla mütevazi olmak gerekiyor. Yani olmaz.
Hocam artık mütevazı olmanın zamanı değil ben.
Hakikaten. Değil tabii, bana da öyle geliyor.
Yani çünkü arlı arından utanılır, edepsiz benden korkuyorlar dermiş.
Evet, evet, evet. Yani öyle.
Tam iş artık o noktaya doğru ilerliyor çünkü.
Evet, yani çok ilginç oluyor. Bunlar işte böyle tatsızlıklar oluyor. İşte onun dışında da tartışılıyor, tartışılıyor, tartışılıyor. O ayrı bir şey.
Sonuçsuz ve anlamsız ezberden tartışmalar.
İlgilen var evet, çünkü şeyde.
Öğrenmek ve uzlaşmak maksadıyla yapılmamış, kavga maksadıyla yapılmış tartışmalar.
Ama yani uzlaşma falan da zaten bazılarının rolü değildir. Öyle bir şey yok. Yani onun yapacak insanlar var, makamlar var. Yani herkes bir şekilde girerse böyle şeylere fikir beyanının ötesinde nihayet de işte bir seçim var gideceğimiz. İnşallah o selametle biter ve doğru dürüst biter.
İnşallah.
Her şey olmaz. Yani bekleyin.
İnşallah zamanında yapılır, inşallah doğru dürüst biter, inşallah tartışmalı bir şey olmaz, İnşallah İstanbul seçimlerine benzemez, ee, sonrasındaki gelişmeler ee, inşallah iyi olur.
Yapılır ve ne olursa olur onun üzerine. Evet. Evet.